Daha önceden kliniğimize gelmiştiniz, sertleşme sorunu, erken boşalma gibi problemler vardı.
Evet.
Size ne gibi tedaviler uyguladık?
Ee, İlk etap e, şok tedavisi.
Şok tedavisi yaptık.
Evet. E, penis kalınlaştırma, kalınlaştırma, dolgu enjeksiyonu yaptık.
Penis kalınlaştırma yaptık. Dolgu enjeksiyonu yaptık. Dolgu enjeksiyonu yaptık.
Aynen.
Başka bir de penis başına dolgu yaptık erken boşalma için. Bir de botoks yaptık. Botoks yapmadık mı?
Botoks yapmadık daha.
Botoks yapmadık. Sadece şok dalgası yaptık.
Şok dalgası.
Tamam.
Bitiminde botoksa dönecek
Bitiminde botoks. Botoks kaldı o zaman.
Kaldı evet hocam.
E şu anda e, ilk geldiğinizde ilişki süreniz ne kadardı?
E, iki üç dakika falan da.
iki üç dakika. Şimdi kaç dakikaya çıktı?
Şimdi on iki on iki on üç dakika falan.
on iki on üç dakikaya çıktı.
Yani üç dört kat arttı yani.
E o zaman size sadece şok dalgası mı yaptık?
Evet.
Başka bir şey yapmadık o zaman. İlaç tedavisi verdik.
Pe evet.
İlaç tedavisi verdik. Hormon replasmanı yapmadık değil mi? Hormonları ellemedik.
Yok hayır.
Sadece şok dalgası yaptık.
Şok dalgası.
Penis kalınlaştırma yaptık.
Evet.
Bir de penis başına dolgu yaptık.
Evet hocam.
Penis başı dolgusundan nasıl cevap aldınız?
Yani, yani normal şeye eskisine göre iki üç kat arttı yani.
Yani mesela önceden süre birkaç dakika mıydı? Ne kadardı?
Yani en fazla iki üç dakika.
iki üç dakikaydı.
Evet.
Şimdi on iki, on iki, on üç dakika.
on iki on üç dakikalara çıktı.
Maksimum kaça kadar çıkıyorsunuz?
Yani on beş on altı o civarlar.
Maksimum on beş on altı dakikaya kadar çıkıyorsunuz.
Aynen.
İyi. Şu anda yani ciddi bir penis başı dolgusundan sonra sürede artış var.
Aynen hocam.
Ee, o zaman sadece ilaç tedavisi ve şok dalgası tedavisiyle sertleşme sorununu ortadan kaldırdık. Ee, penis başı dolgusuyla erken boşalmada ciddi bir artış oldu. üç katına kadar bir artış oldu. Ve penis kalınlaştırmada nasıl cevap aldınız? Penis kalınlığı iyi değil mi?
Gayet güzel. Gayet güzel.
Yaklaşık iki katına kadar çıktı herhalde.
Çıktı. Çıktı.
Yaklaşık on dakikalık bir müdahaleyle. İyi, etkisine kadar gidecek tabii bilmiyoruz şu anda ama bizim temennimiz tabii bir buçuk iki yıl civarında onun kalması.
Aynen hocam inşallah.
İyi o zaman tedavilerde memnun kaldınız yani.
Evet evet hocam.
Şimdi şok dalgasının kaçıncı seansını yapıyoruz?
Beşinci seansı.
Daha beşinci seansını yapıyoruz. İyi, güzel. Ondan da iyi gidiyoruz o zaman. Vallahi sonuçlar sevindirici, iyi.
Aynen hocam.
Geçmiş olsun.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.